Bu cam patladığı zaman nasıl davranıyor? Bu videoda onu görmüş olacağız. Bu bir video hem de canlı yayın. Deney başlıyor. Şöyle. Gördüğünüz gibi patlamıyor. İstediğiniz kadar vurun. Patlamıyor. Bu camlar nasıl kırılır? Köşelerinden darbe alırsa ve metal bir çekiçle vurursunuzsa patlar. Herhangi bir fırçayla falan patlamaz. Bu videoda, bu canlı yayında onu anlatmaya çalıştım. Deneyelim mi? Çekiçten vurayım mı? Temperli cam diye geçiyor bunlar. Balkonda olsun, banyoda olsun böyle darbelere dayanıklı. Onu test etmek istedim bu videoda. Ama siz kalkıp çekiçten vurursunuzsa bu cam kırılır abi. Fırlatayım mı? Uf. Camın kenarına vurduğum için çekici kırıldı. Bu cam kırıldığı zaman zarar vermiyor. Gördüğünüz gibi böyle paramparça oluyor. Bildiğiniz buz gibi oluyor. Böyle minnacık minnacık boncuk şeklinde parçalanıyor. Banyoda bu patladığı zaman panik yapmayın. Bu videonun amacı da o zaten. Banyoda olur ki patladı, bir şekilde patladı. Olur ya, kırılabilir. Olduğunuz yerde kalın. Hiç hareket etmeyin. Yani bu camlar diğer camlar gibi kırıldıkları zaman insan vücudunu kesmezler kolay kolay. Ee, şimdi camı kırdık. Şeyi nasıl toparlayacağız? Duşakabini. Aynı ölçüden bir tane sipariş vereceğiz. Kaç para bilmiyorum. iki binden aşağı değildir. Biliyorsunuz böyle elimle ufalayabiliyorum. Bu camlar zararsız arkadaşlar. Tam da bunu anlatmak istedim. Gerek balkondaki gerek duşakabindeki camlardan korkmayın abi. Belli şartlardan sonra kırılsalar da insana zarar verme olasılığı yüzde iki. Olur ya köşe kısmını bir yere değdirdiniz. Fayansa vurdu veya bir yere değdi, köşeye bir yere değdi ve elinizden kaydı düştü. O anda belki elinizde falan ufak tefek kesikler yapabilir ama böyle büyük bir insan vücuduna hasar yapmaz. Bu videoda bu bilgileri de vermiş olduk. Umarım faydalı bir video olmuştur. Test videoları gelmeye devam edecektir. Pahalı olanları pek yapmak istemiyorum. Paranın yok zamanında. Bir dahaki videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Canlı yayın devam ediyor.